Futbol sahnesi tarih boyunca sayısız yetenekli oyuncuya mesken oldu. Bazıları potansiyeline ulaşmayı başardı, bazıları ise kaybolup gitti. Her insanın gönlünde keşke biraz daha ön plana çıkabilseydi dediği, kendine yakın bulduğu bir isim vardır dostlarım. İngilizler bu olaya Streets will never forget, yani sokaklar asla unutmayacak başlığı altında bakmakta. Bu tarz birkaç oyuncuya birlikte bakarak kavramın aklımızda tam oturmasını sağlayalım. Bir dönemin içinde ukde kalan oyuncusu Hatem Ben Arfa, Blackburn formasıyla geç tanışmış olmasına rağmen unutulmaz anılar biriktiren Tugay Kerimoğlu, Udinese formasıyla dünya çapında işlere imza atan Antonio Di Natale bu oyunculardan sadece bazıları. Bahsettiğim isimlerin hepsi kesinlikle unutulmaz oyunculardı. Ancak saymadığım bir oyuncu bulunuyor. Londra'nın güzide ekiplerinden Queens Park Rangers forması giymiş Faslı bir oyuncu vardı. Sokaklar asla unutmayacak başlığı altında ilk sırada yer alan Faslı bir oyuncu. Dünya çapında bir yıldız olabilecekken potansiyelinin çok altında kalan, futbol severlerin ağzına bir parça bal çalıp kaybolan Adel Taarabt'ın hikayesini bir topun peşinde koşmaya hazırsanız anlatmaya başlayalım. Adel hayata gözlerini Fas'ın Fes şehrinde açtı. O daha 9 aylıkken ailesi bir karar aldı ve Fransa'ya taşındı. Ailesinin Fransa'ya taşınmasındaki amacı yaşam şartlarını biraz daha iyi hale getirebilme düşüncesiydi. Taarabt ailesinin 2 erkek ve 4 kız çocuğu vardı. Bu da inşaat işlerinde görev alan babasının Fransa'ya taşındıklarında kendini tamamen işine vermesine neden oldu. Ailesi için her gün daha fazla çalışması gereken bir babanın futbol hakkında pek fazla bilgi sahibi olmaması çok doğaldı. Adel ufaklığından beri sabahtan akşama kadar Fransa sokaklarında futbol oynuyordu. Sokaklarda futbol ile büyüyen çocukların yeteneği olduğundan daha belirgin hale gelir. Bileklerine oldukça hakim olurlar. Bunun sebebi saf futbolun dar alanda oynanmasıdır. Dar alanda düşünme ve hareket şansı oldukça kısıtlı olduğundan çocuklar bu duruma adapte olur. Zaman geçtikçe bu alanlarda futbol oynamak onlar adına zor olmaktan çıkar. Fas'tan gelen bu ufak çocuk sokak şartlarına çok iyi uyum sağlamıştı. Bu uyum sağlama onun okulda ve sokakta arkadaşlarıyla oynarken parlamasına neden oldu. Marsilya'da ufak bir amatör kulüpte oynamaya başladı. Adel 11 yaşına geldiğinde Fransa'nın önde gelen akademileri onu bünyesine katmak istiyordu. Adel'in çocukluğunu bir de kendisinden dinleyelim. Fes'te doğdum ve 9 aylıkken Fransa'ya taşındık. Kötü bir bölgede yaşıyorduk ama ailem hiçbir zaman sorunlara bulaşmadı. Babam daha iyi bir yaşam arayışıyla Fas'tan taşınmıştı. O bir inşaatçıydı ve benim 4 kız kardeşim ve bir erkek kardeşim için çok çalıştı. 11 yaşımdayken Fransa'daki tüm kulüpler benim için savaşıyordu. Monaco, Lyon, Lens, Marsilya. Babam her gün kulüplerin onu aramasından bıktığı için evde telefonu kapattı. Babamın futbol hakkında hiçbir bilgisi yoktu. İnsanların oğlunu 11 yaşındayken elinden almak istemesi kafasını karıştırmıştı. Akademilerin varlığından ya da ne olduğundan haberi yoktu. Marsilya'da oynadığım kulübümde bir antrenörüm vardı. Babamla konuştu ve şöyle dedi. Fransa'nın güneyinde buraya yakın olan bir kulübe girmesine izin vermeyin.
Çok yakın olduğu için arkadaşlarının yanına dönecektir. Uzaklara yani Lens ya da Auxerre'e gitmesi daha iyi. Genç oyuncular için Fransa'nın en iyileri onlar. Lens, Fransa'nın en iyilerinden biri olan yeni bir eğitim kompleksi inşa etmişti. Uzak olmasına rağmen oraya gitmek istedim ama babam pek istekli değildi. Ona Lens'e giderim ya da futbolu bırakırım dediğimde 11 yaşımdaydım. Babam çok katı bir adamdı. Tamam sen git ama orada ağlayarak beni arama dedi. Lens Akademisi'ne gittim. Babamı arayıp sitem etmedim. Orayı sevdim. Pek çok arkadaşım kötü yola saptı. Ama ben 11 yaşımda ayrıldığım için onlar gibi olmadım. Adel akademiye girdikten sonra antrenörleri sayesinde gelişimini bir üst seviyeye taşıdı. Ufaklığında sokakta oynadığı futbol onun çok işine yarıyordu. 12 yaş grubunda forma giyerken 13 yaş grubuna da katılıyordu. Farklı yaş gruplarında zorlanmadan oynuyordu. Kulübün beklentisi o kadar yüksekti ki Adel 15 yaşındayken kulübün B takımı ile antrenmanlara çıkmaya başlamıştı. 16 yaşına geldiğinde ise A takım antrenmanlarına katılmaya başladı ve kulübüyle ilk maçına çıktı. Gençlik döneminde milli takım tercihini de Fas'tan yana değil Fransa'dan yana kullanmıştı. O dönem bir futbolcunun sahneye bu kadar erken çıkması pek sık görülen bir olay değildi dostlarım. Sonuçta 17 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu yaşta sahne almaya başlaması onun taliplerinin de artmasını sağladı. Adel o dönemleri şu şekilde anlatıyor. A takımda çok az oynama şansım oldu. Buna rağmen gençlik dönemlerinde takip eden takımlar çıkışımı yaptıktan sonra beni bünyelerine katmak istediler. Tottenham ile sözleşme imzaladım ama aslında Arsenal'e imza atmak istedim. Futbol direktörü Damien Comolli benim Tottenham'a gitmemi istedi. Ben de onun bu fikrini dinledim ve oraya katıldım. İyi bir kulüptü ama genç oyunculara çok fazla şans veren bir kulüp değildi. Gareth'a çok yakındım. Beni her gün antrenmana götürürdü. Londra benim için bir kültür şokuydu. Fransa'da bir sonraki Zidane olarak ben görülüyordum. Ancak Tottenham'da büyük isimlerle dolu bir soyunma odasında hiç kimse değildim. Bu kadar ufak yaşta uzağa gitmek onun için pek iyi olmamıştı. Bana kalırsa Adel takım seçimini çok yanlış yapmıştı. Belki de o günlere geri dönme ve ufak haline bir şeyler söyleme şansı olsaydı kendisine kesinlikle Tottenham'a değil Arsenal'e git derdi. O dönemlerde Arsenal'de Fransız kültürü gerek Arsene Wenger gerek takımda forma giyen Fransız oyuncular olsun oldukça fazla ön plandaydı. Eğer Londra'nın kırmızı tarafına imza atmış olsaydı her şeyin farklı olabileceğini düşünüyorum dostlarım. Ancak hayat bu hatalar olmadan yaşanmıyor. Adel Tottenham'da 3 ay dayanabildi. Ardından sportif direktör Damien Comolli'yi aradı ve ona Lens'e geri dönmek istediğini söyledi. Ancak bu çok mümkün değildi. Adel'in ihtiyacı olan şey çok belliydi. Nerede olursa olsun daha fazla forma şansı bulmak istiyordu.
Bu tarz yüksek potansiyeli olan oyuncular yeterince süre bulamadığında bunalıma girerler dostlarım. Acaba yeterli değil miyim? Geldiğim yerde mutluydum, önemliydim. Şimdi bir hiçim gibi düşüncelere boğulurlar. Sonuç olarak yönetim de Adel'in bu durumunu gördü ve onu İngiltere 2. Liginde yer alan bir diğer Londra ekibi Queen's Park Rangers'a kiraladı. Eğer giderken birisi Adel'e 2. Ligde yer alan bu ekibin futbol hayatının en güzel yıllarını geçireceği bir sahne olacağını söyleseydi, eminim kendisiyle dalga geçildiğini düşünerek söyleyen kişiye kızardı. Adel kiralandığı ilk sezon olan 2008-2009'da QPR formasıyla 19 yaşında 7 karşılaşmada süre buldu, bir gol kaydetti. Mavi beyazlı ekip o sezon İngiltere 2. Ligini 61 puan ile 11. sırada noktaladı. Bu arada unutmadan eklemek istiyorum dostlarım. Adel A milli takım tercihini Fransa'dan yana değil, Fas'tan yana kullandı. QPR'a geldiği senede aynı zamanda Fas formasıyla Çekya'ya karşı ilk defa milli formayı terletti. Sezon sonunda Tottenham'a geri döndü. Ancak yine QPR'a kiralandı. 2009-2010'da çıktığı 41 karşılaşmada genellikle santrafor olarak görev aldı. 7 gol 11 asist ile sezonu tamamladı. QPR ise ligi 13. sırada bitirdi. O dönemin Queen's Park Rangers antrenörü Neil Warnock onun dilinden çok iyi anlıyordu. Neil onu ilk gördüğünde hissettiklerini ve sonrasında yaşadıklarını ilerleyen senelerde şu şekilde açıkladı. Açıklamasına geçmeden önce Neil hakkında biraz bilgi vermek istiyorum dostlarım. Neil Warnock, İngiltere liglerinin en deli dolu antrenörlerinden biri. Oyuncularla iletişimi, karşılaşma öncesinde konuşma yaparken biraz argo ancak yapıcı ve babacan konuşmasıyla hafızalarda yer edinen eski tarzın en büyük temsilcilerinden biri. Herhangi bir kulüpte çalışmaya başladığım ilk gün oyuncuların aralarında bir maç yapmasını isterim. Böylece gerçekte hangi konuda yetenekli olduklarını görebilirim. Queen's Park Rangers'taki ilk günümde hava çok sıcaktı ama Adel eldiven giyiyordu. Maçı izledim ve yaptığı bazı şeyler inanılmazdı. Yanına gittim ve dedim ki, Adel, herkes bana senin beni kovacağını söylüyor. Hayır, hayır, hayır dedi. Cumartesi günü o zamanlar ligin zirvesinde olan West Brom'la karşılaşacaktık ve ona oynayacağını söyledim. Kötü olsa bile bir sonraki hafta ve ondan sonraki haftada da sahada olacağını söyledim. Tam olarak anlayamadı. Bana bir şeyler kazandıracaksın oğlum. Sana sahip olmayı çok seveceğim. Bizi sen kurtaracaksın Adel dedim. Öyle de oldu. O andan itibaren neredeyse her golü o attı ya da attırdı ve biz ayakta kaldık. Sezon sonunda Tottenham'a geri döndü ama Spurs onu kadroda düşünmüyordu. Queen's Park Rangers hemen harekete geçti ve onu 1.2 milyon euroya kadrosuna kattı. 2010-2011 sezonunda kiralık olarak değil artık bir QPR oyuncusu olarak Loftus Road'un çimlerine ayak bastı. Neil o sezon Adel'i forvet mevkisinin yanı sıra forvet arkası ve kanatta kullanmaya başladı. Hocanın bu düşüncesi takımı çok farklı bir boyuta taşıdı. Neil Hoca hazırlık döneminde Adel'in kendi yarı sahasına gelip top almasını yasakladı.
Çünkü Adel inanılmaz bir özgüven ve adam eksiltme yeteneğine sahip olmasına rağmen defansif anlamda berbattı. O zamanları şu şekilde anlatmıştı hoca. Adel stoperlerine yaklaşır ve topu alırdı. Kendi yarı sahasında bulunan bir rakibe beşik atmayı dener, sonrasında topu kaybeder ve umursamazdı. Bunun önüne geçmek için farklı bir yol denedik. Kendi yarı sahamızdayken Adel pas ister ve biri ona pas verirse pası atan kişiye de Adel'e de 50 sterlin para cezası verilirdi. Sezon sonunda genç Faslı 44 lig karşılaşmasında 19 gol 21 asist kaydetti. Queens Park Rangers ligi şampiyon olarak tamamladı. Mavi beyazlı ekibin attığı 71 golün 40'ında yani %56'sında Adel Taarabt imzası vardı. Adel o sezon takımın kaptanıydı. Sezonun sonu gelirken Queens Park Rangers şampiyonluğu garantilemiş ve son hafta evlerinde Leeds'e karşı oynayacaktı. Neil takıma maç gününe kadar izin vermişti. Karşılaşmanın oynanacağı günün sabahı Adel ortalıkta yoktu. Neil onu aradı. Adel ise ailesiyle birlikte Fransa'da olduğunu ve zaten şampiyon olduklarını, bu nedenle ona ihtiyaçları olmadığını söyledi. Neil ise kaptan olarak kupayı onun kaldırması ve karşılaşmaya yetişmesi gerektiğini söyledi. Adel hemen havaalanına koştu, ilk uçakla Londra'ya uçtu. Karşılaşmanın ilk yarısının sonunda stada ulaştı. Neil bunu sorun etmedi ve 73. dakikada onu oyuna aldı. Queens Park Rangers karşılaşma sonunda mağlup olmuştu ancak bu kutlamalar için bir sorun teşkil etmiyordu. Sırtında Fas bayrağıyla başına buyruk 21 yaşında bir delikanlı şampiyonluğu kutluyordu. Yaşanan bu olay aslında Adel'in kariyerinin ve oyuna nasıl baktığının kısaca özetiydi. Premier Lig'deki ilk sezonunda işler pek beklendiği gibi gitmedi. Adel yine kendine has oyun tarzına devam ediyordu. Ancak tabelaya katkısı yeterli değildi. Sezon sonunda 27 karşılaşmada 6 gole katkı verebildi. Queens Park Rangers ligi ateş hattının bir basamak üstünde tamamladı ve ligde kaldı. Sezon sonunda Adel için özel bir yere sahip olan Neil Warnock ile yollar ayrıldı. Bu onun için bir kırılma anıydı. Kariyerinin bundan sonraki bölümünde kimse ona bu kadar özgürlük tanımayacaktı. Adel kırılma anında pozitif olarak değil, negatif olarak yavaş yavaş ivmelenmeye başladı. Neil'ın ayrılışı aslında sadece Adel için değil, Queens Park Rangers adına da kötü oldu. Adel 2012-2013 sezonunda 31 karşılaşmada 9 gole katkı verebildi. Londra'nın mavi beyazlı ekibi sezon sonunda puan tablosunun en altına demir atmış vaziyette 2. lige düştü. Adel yıllar sonra Neil hakkında şunları söyledi. Benim için hem en iyisi hem de en kötüsü olan bir koçum vardı. Bana ihtiyacım olan tüm güveni verdi. Neil şöyle derdi: Ailenizi görmek istiyorsanız 5 günlüğüne gidin ama cumartesi günü gelin ve maçı benim için kazanın. Ben de öyle yaptım. O sadece benim iyi performans sergilememi istiyordu. 19-20 yaşlarındaydım. Daha profesyonel olmalıydım. Kulüpten ayrıldığında benim için her şey değişti.
Queens Park Rangers bir alt lige düştükten sonra Adel takımda kalmadı. 2015-2016 sezonuna dek sürekli başka takımlara kiralandı. Önce Fulham, sonrasında Milan formalarını terletti. Ancak aradığını bulamadı. Her geçen gün sistematikleşen futbolda Adel'in Joga Bonito ruhuna pek fazla ihtiyaç duyulmuyordu. 2015-2016 sezonunda da bedelsiz olarak Benfica'nın yolunu tuttu. Ancak burada da beklediğini bulamadı. Sezon boyunca 7 karşılaşmada forma giyebildi ve sadece bir gol kaydetti. 2016-2017 sezonunda İtalya ekibi Genova'ya kiralandı. Burada 22 karşılaşmada süre buldu, 2 gol 2 asist ile yetindi. 2018-2019 sezonundan itibaren o kıvrak hareketleriyle top sürerken süzülen Adel artık defansif orta saha göreviyle karşımıza çıkmaya başladı. 2019-2020 sezonundan kulüpten ayrıldığı 2021-2022 sezonuna dek her sene 20 maçın üstünde oynamayı başardı. Ancak hücum oyuncusu olarak değil, defansif orta saha olarak başardı dostlarım. Adel şimdilerde Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Al Nassr'da forma giyiyor. Benfica'dan Al Nassr'a yolculuğunu kendi ağzından dinleyelim. Futbol kariyerimi Müslüman bir ülkede bitirmek istedim. Başlangıçta bu kolay olmadı. Buraya her şeyin çok profesyonel ve çok iyi organize edildiği Benfica'dan geldim. Buraya geldiğimde işler Benfica'da olduğu gibi değildi. Buradaki oyuncular geç kalkmayı tercih ederken ben sabah antrenman yapıp öğleden sonra dinlenmeyi tercih ediyordum. Birkaç ay sonra adapte olmaya, futbolumdan keyif almaya başladım ve burada mutluyum. Takım arkadaşlarım bana Avrupa'da nasıl oynayabilecekleri hakkında soru soruyorlar. Ben de onlara antrenmandan önce spor salonuna gitmeleri gerektiğine dair hikayeler ve ihtiyaçları olan oyuna odaklanma seviyesini anlatıyorum. Felix ve Diaz'la oynadığımı ve bu adamların birer makine olduğunu açıklıyorum. Buradaki oyuncular bazen dediklerimi dinliyorlar. Keşke onların yaşındayken bana ne yapmam gerektiğini söyleyen biri olsaydı. O zamanlar birisi benimle konuşsaydı Real Madrid ya da Barcelona'da oynardım. Bazı insanlardan çok şey beklenir. Eminim aramızda kendisinden oldukça fazla şey beklenilen dostlarım da vardır. Baskı dolu bir durumu iyi yönetebilmek çok meşakkatli ancak başarısı yüksek bir şeydir. Bu dediğim zorlu yolda insan yanında ona sahip çıkan birilerini arar. Adel o anlarda yanında kimseyi bulamayanlardan biriydi dostlarım. Gerek Damien Comolli'nin onu kendi çıkarı uğruna yanlış yönlendirmesi, gerek Neil Warnock'tan sonra gelen antrenörün onu anlamaya çalışmaması onun adına kırılma anlarındandı. Çoğu videoda belirttiğim gibi bizler belirli zamanlarda kırılma anları yaşarız. Kırılma anından galip çıkmayı başarırsak pozitif olarak, mağlup olarak çıkarsak da negatif olarak ivmeleniriz. Adel bana kalırsa bu kırılma anlarının çoğunda mağlup olan bir isim dostlarım. Eminim kariyerinin başı adına daha iyi olsun, daha güzel olsun diye geçirmiştir. Ancak Adel için olsun demek de zor artık. Bir zamanlar yeni Zidane olacak denilen ufak Faslı'nın çocuk düşleri yok artık.
Şu sonsuz dünya Olsun demek de zor artık. Çocuk düşlerimiz yok artık. Olsun demek de zor artık. Çocuk düşlerimiz yok artık. Olsun demek de zor artık. Çocuk düşlerimiz yok artık.
Bu videoyu hazırlarken oldukça eğlendim dostlarım. Bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz dostlarım. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bir topun peşinde ve sağlıcakla kalın.